Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Rüyada yaprak görmek, genellikle sembolik anlamlar taşıyan bir rüya olabilir ve kişinin duygusal durumuna, yaşamındaki değişikliklere veya içsel deneyimlerine bağlı olarak farklı yorumlanabilir. İşte yaprak görmekle ilgili olası bazı yorumlar. Yenilik ve değişim. Yapraklar genellikle mevsimlere bağlı olarak renk değiştirir ve dökülür. Bu durum rüyada yaprak görmekle ilişkilendirilebilir ve kişinin hayatında yeni bir döneme gireceğine, değişim ve dönüşüm yaşayacağına işaret edebilir. Duygusal durum. Rüyadaki yaprakların rengi ve durumu, kişinin duygusal durumunu yansıtabilir. Örneğin, solmuş yapraklar melankoli veya hüzün anlamına gelebilirken, taze yapraklar umut ve yenilenme anlamına gelebilir. Geçmişle bağlantı. Dökülen yapraklar genellikle geçmişe ait şeyleri simgeler. Rüyada yaprak görmek, kişinin geçmişiyle hesaplaşma, eski anılarıyla yüzleşme veya geçmişteki deneyimlerinden ders çıkarma isteğini yansıtabilir. Doğa ile bağlantı. Yapraklar genellikle doğayla ilişkilidir. Bu rüya, kişinin doğayla, çevreyle veya sürdürülebilirlikle ilgili bir konuda düşündüğünü veya duyarlı olduğunu gösterebilir. Finansal durum. Yapraklar genellikle ağaçlardan düşer, bu da maddi durumla ilişkilendirilebilir. Rüyada yaprak görmek, finansal konularda dalgalanma veya değişim anlamına gelebilir. Rüyalar kişiseldir ve herkesin deneyimleri farklıdır, bu nedenle bu yorumlar genel niteliktedir. Rüyanın tam içeriği ve kişisel bağlam, daha spesifik bir yorum yapmaya yardımcı olabilir. Videomuz şu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.